İşte gördüğünüz gibi hiçbirine ceza yazılmamış. Hepsi sarı çizginin. Burası sarı çizgi değil mi? Üstünde. Buyur. Hiçbirine yazmamış. İşte şu hanımefendi, gördüğünüz hanımefendi. Artık bu arkadaşları galiba bunlar. Bunlara yazmıyor. Demek ki burada kafasına göre yazılıyor, kafasına göre yazılmıyor. Bana ceza yazıldı. Ben de bunu belge olarak sunacağım. Buyurun. Galiba araba şekilli diye. Bilmiyorum artık. Ya da arkadaşı sarı çizgi, evet. Üstünde arkadaşlar duruyor. Ben bir saatlik park olan alana park ettim. Benim minibüsüme ceza kestiler. Orada. Hanımefendi evet gidiyor. Demek ki keyfi ceza uygulama var. Burada. Evet, takip ediyoruz. Evet. Bakın buna da yazmamış. Buna da yazmamış. Burada hiç uyarı da yok. Yavaş abi, ne yapıyorsun ya?
Akıllı.
İşte bak, kafasına göre çalışıyor hanımefendi. Buyurun. Evet. Evet, tuttuğunu yazıyor. Tutma. Bakın buna yazmamış. Ha, gidiyor ona yazıyor. Kafasına göre takılıyor abla. Bakın işte bu arkadaş. İşte bu yavru. Siz de çekeyim şöyle.